Başkanım elinize emeğinize sağlık. Gelenek haline geldi artık Palandöken ilçesindeki bütün camileri temizliyorsunuz. Kısaca çalışmalardan ve son durumdan bahseder misiniz?
Evet, önce teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi değerli arkadaşlar, malumunuz Ramazan yaklaştı. Ee, şehrimiz Ramazan ayında manevi dinamikleri olan, Ramazan ayının şehrimizde farklı bir oluşum olması hasebiyle de Palandöken Belediyesi olarak e, Ramazan'a hazırlık e, noktasında bizde, bizlerin de bir takım çalışmaları var. Bu çalışmaların içerisinde en önemlisi de camilerimizin Ramazan'a hazırlanması idi. Şu anda yedi senedir artık bunu biz e, Palandöken Belediyesi olarak geleneksel hale getirdik. yedi senedir senede iki defa tepeden tırnağa kadar camilerimizi temizliyoruz. Ee, ikincisini de Ramazan'a kırk beş gün kala bütün camilerimizin temizlenmesine başlıyoruz ki şu anda bulunduğumuz cami Selimiye Camisi, son camimiz de bu. Şu anda bununla birlikte kırk beş, hatta eğer mescitleri bazı Kur'an kurslarını da sayacak olursak ellinin üzerinde bir çalışma yaptık ve bu çalışmanın da bugün en sonuncusunu Selimiye Camisi'nde hep birlikte görüyoruz. E, tabii ki e, camilerimizin temizlenmesi fevkalade önemli. Şundan dolayı önemli. Namazın farzlarından birisi de namaz kılınacağın yerin temiz olması. Dolayısıyla artık eskiden halılar dışarıya çıkartılıyordu. İşte çevredeki komşular vesaire onlar temizliğini yapıyordu. Şimdi caminin halıları bir bütün olması nedeniyle artık bu temizlik yapılamıyordu. Dolayısıyla Palandöken Belediyesi olarak biz bu görevi üstlendik. Profesyonel bir temizlik yapıyoruz. Yani sadece halıların temizliği değil, yani tepeden tırnağa kadar, ayakkabılıklardan tutun da avizelerin temizlenmesine varıncaya kadar temizliyoruz. Belediye olarak bizim bu çalışmalarımız sadece bununla da <clears throat> bitmiyor. Ee, Ramazan'a hazırlık noktasında her sene olduğu gibi yine bu sene Allah nasip ederse iftar çadırımız da var. A- aşağı yukarı günde bin iki yüz kişiye iftar vermeyi düşünüyoruz. Solakzade Camisi'nin bahçesinde bir iki gün sonra çadırımız da hazır olmuş olacak. Bu arada aynı zamanda yine ilçelerimizde dar gelirli olan vatandaşlarımızla irtibatımız var. Onların da Ramazan'ı en iyi şekilde geçirmeleri için, herkesin evinde sıcak yemek oluşması için çalışmalarımız da var. Buradan e, şimdiden Ramazan-ı Şerif'in mübarek olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ramazan ayı ibadet ayıdır. Ramazan ayı Kur'an ayıdır. E, bin bir aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'nin içinde bulunduğu bir aydır. Dolayısıyla e, maddi durumu iyi olan vatandaşlarımıza sesleniyorum. Sofralarında mutlaka mutlaka misafir bulundursunlar, etrafındaki komşularına destek olsunlar, yardımcı olsunlar. Ee, şimdiden tekrar ifade ediyorum. Ee, Ramazan-ı Şerif'in mübarek olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Rabbim Ramazan'a hepimizi kavuştursun. Arkasında da bayrama kavuşturmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Şimdiden sizlere de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Sağ olun.
Bayanlar genel temizlik yapıyorlar. Cam, ahşap ve komple caminin temizliği yapılıyor. İkinci gün halı yıkama, dezenfekte işlemi yapılıyor. Ee, Ramazan'a bu şekilde camileri hazırlıyoruz.
Kaç gündür çalışıyorsunuz? Kaç cami temizlediniz?
Kaç gündür? Ee, şu ana kadar kırk beş, bu kırk altıncı camimiz. Bir de mescitler falan var. sekiz on tane de mescidimiz var. Mescitlerin temizliği ayrı, Kur'an kurslarının temizliğini falan yapıyoruz.
Kaç kişilik bir ekip?
Ee, beş bayan, dört erkek çalışıyoruz.
Bir cami kaç gününüzü alıyor?
Ee, bir cami kaç günümüzü alıyor? Ee, genel temizlikle beraber iki günümüzü alıyor.